Merhabalar sevgili öğrenciler. Bugün sizlere kalıtım ve mutasyon konusuyla ilgili bir yayın evi tarafından hazırlanmış bir soruyu göstereceğim ve bu sorunun çözümünü yapmayacağım. Sizlerden sorunun çözümünü cevaplarda, yorumlarda sizlerden bekleyeceğim ve sorunun çözülüp çözülememesi durumuna göre yarın akşam üzeri sorunun çözüm videosunu göndereceğim. Yorumlara cevaplarınızı bekliyorum. Kalıtımla ilgili inanılmaz sade ve yeni nesil. Bakın uzun bir soru değil ama çok güzel yeni nesil Milli Eğitim'in yani M E P'in son yıllarda yayınladığı kısa ve net bir soru var. Bu soruyu yapabilirseniz eğer ki soy ağacı, kalıtım ve mutasyon konusunu aradan çıkarmış olursunuz. Yorumlarda bekliyorum cevaplarınızı. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.